Mutaffifin Sûresi. O Rahman ve o Rahim olan Allah'ın adıyla. O eksiltme yapanlar için büyük bir helak ve şiddetli azap olsun. O kimseler ki kendileri namına ölçtükleri vakit insanlar aleyhine davranarak haklarından fazlasını bolca alırlar. Ama o insanlara haklarını vermek için ölçüm yaptıkları zaman yahut onlara tartma yaptıkları ise yaptıklarında ise yahut onlara tartma yaptıklarında ise eksiltme yaparlar. Ey insan, işte sana, madem ki onlar ahirete yakinen inanmıyorlar. Peki ya onlar en ufak bir zanda da mı bulunmuyor ki gerçekten kendileri diriltilerek hesaba çekilecek kimselerdir. Dirileceğine dair en ufak bir tahmini olan bile böyle çirkin işlere cesaret edemezken ya gerçekten iman edenin bu gibi günahlara bulaşması nasıl düşünülebilir? Pek büyük bir günün muhasebesi için bütün insanların, tüm alemlerin Rabbinin hükmü ve cezası için kabirlerinden kalkacağı günü kastediyorum. Hayır, dirilmekten ve hesaptan bu kadar gafil olmayın. Şüphesiz çekinmeden günah işleyen facir kimselerin yaptıkları kötü amellerin kayıtlı olduğu kitapları elbette siccindedir. Hem sana ne bildirdi ki siccin nedir? Kimse bilemez ki bildirsin. Ancak ben bilirim. İşte sana bildiriyorum ki o siccin yazısı açık olan, içinde hiçbir hayır bulunmadığına dair bir alametle nişanlı büyük bir kitaptır ki şeytanların amelleri dahil, insü cinnin, kafirlerin tüm yaptıkları bu kitapta yazılıdır. İşte her kafirin özel defteri bu büyük kitabın içindedir. Siccin adındaki bu kitap kafirlerin ruhlarının kendisinde hapsedildiği yedinci kat yer tabakasında bulunmaktadır. İşte o gün büyük bir helak ve şiddetli azaplar o yalanlayıcılar için olsun ki onlar ceza gününü yalan saymaktadırlar. Halbuki her haddi aşan ve çokça günah kazanan kimseden başkası onu yalanlamaz. O ceza gününü bildiren Kur'an'ı yalanlayan kişi haktan o derece yüz çevirmiştir ki ayetlerimiz onun üzerine ardarda okunduğu zaman evvelkilerin yazıp çizmiş olduğu bir takım yalanlardır demiştir ve böylece akli ve nakli hiçbir delilden fayda görememiştir. Hayır, bu azgının sözü asla doğru değildir. Doğrusu sürekli kazanmakta bulunmuş oldukları kötü şeyler ve ısrarla işlemiş oldukları günahlar onların kalplerinin üzerini manevi bir pasla kaplamıştır. İşte bu nedenle ölen kalpleri ayetlerden tesirlenmeyecek bir hal almıştır. Hayır, kalbi bürüyecek bu gibi kötü amelleri bırakın. Şüphesiz o kafir olanlar işte o müminlerin Allahu Teala'yı görecekleri gün özellikle Rablerini görmekten elbette engelli kişilerdir, perdelenmiş kimselerdir. Sonra muhakkak onlar o şiddetle tutuşturulmuş ateşe elbette girici ve onun dayanılmaz sıcağına tahammüle mecbur edilen kimselerdir. Sonra onlara işte ancak bu azap öyle bir şeydir ki siz dünyada sürekli bunu yalanlıyordunuz denilecektir. Hayır, bu inkarı bırakın da iman ederek iyilere katılın. Şüphesiz ebrarın ve salih amel sahibi iyi kulların yaptıkları güzel amellerin kayıtlı olduğu kitapları elbette illiyindedir. <clears throat> Hem sana ne bildirdi ki İlliyyun nedir? Kimse bilemez ki bildirsin. Ancak ben bilirim. İşte sana şimdi bildiriyorum ki, işte şimdi bildiriyorum ki o İlliyyun yazısı açık olan bütün hayırların kendisinde bulunduğuna dair bir alametle nişanlı büyük bir kitaptır ki meleklerin amelleri dahil insü cinnin sahiplerinin tüm amelleri bu kitapta kayıtlıdır. İşte her müminin özel defterleri bu büyük kitabın içindedir ki İlliyyun adındaki bu kitap melaikenin efendileri olan Kerribiyyun, Kerrubiyyun meleklerinin de sakin bulunduğu yedinci kat gökte arşın altında bulunmaktadır. Allahu Teala'ya manen son derece yakın kılınan mukarreb melekler onun yanında bulunarak İlliyyun namındaki kitabı korumaktadır. Onda bulunanlara şahitlik yapmaktadır. Şüphesiz o imanlı ve iyi kullar elbette büyük bir nimet içerisindedir. Paha biçilemeyen mücevherlerle donatılmış ve kıymetli perdelerle kapatılmış kubbeler içerisindeki tahtlar üzerinde oturarak diledikleri cennet manzaralarına bakmaktadırlar.
Ey muhatap, nimetlenmenin güzelliğini ve parıltısını onların yüzlerinde beliren, yüzlerinde beliren alametlerden anlarsın. Onlar damgalı halis bir şaraptan içirileceklerdir ki dünya şarapları çamur gibi şeylerle damgalanırken onun damgası bir misktir. Onun sonunda hissedilen koku bir misktir. Ey insan, işte sana nefis şeylere rağbetli olanlar ibadetlere koşarak ancak bunca nimetlere kavuşma hususunda rağbetli olsunlar. Bir de onun o cennet şarabının karışımı havada yükselen, havada yüksekten akan ve cennet ehlinin kaplarına alabilecekleri miktar nispetinde dökülen tesnimdendir. Bir de onun, o cennet şarabının karışımı havada yüksekten akan ve cennet ehlinin kaplarına alabilecekleri miktar nispetinde dökülen tesnimdendir. Bir gözeyi kastediyorum ki Allahu Teala'ya, Allahu Teala'ya manen çok yakın kılınan mukarreb kimseler onu safi olarak içe, içecektir. O zengin kimseler ki şirk suçunu işlemişlerdir. Şüphesiz onlar iman etmiş olan fakir kimselerden kimine gülerlerdi. Ayrıca o Müslüman olanlar bu kafir olanlara uğradıkları zaman kafirler müminleri birbirlerine göstererek kaş göz işareti yaparlardı. Hem de o kafirler toplandıkları meclisten ayrılıp ailelerine döndükleri zaman müminlere yaptıkları hakaretten dolayı lezzetlenen, şımaran, övünen kimseler olarak dönerlerdi. Onları gördüklerinde ise gerçekten işte şu Müslüman olanlar elbette Muhammed'in aldatmasına kanıp ahiret beklentisiyle peşin lezzetleri bırakan sapıtmış kimselerdir derlerdi. Halbuki onlar Müslümanların yaptıklarını gözetim altına alan ve onların hidayet veya dalaletleri hakkında karar vermek üzere görevlendirilen bekçiler olarak onlar üzerine gönderilmiş, gönderilmemişlerdi. Gönderilmemişlerdi. İşte dünyada müşrikler müminlere güldükleri gibi o kıyamet gününde de iman etmiş olan o kimseler bu kağılar içerisindeki rezil hallerini gördükleri kafirlere gülecekler. Kıyam, Gülecekler. Kıymetli perdelerle kapatılmış ve mücevherlerle donatılmış kubbeler içerisindeki tahtlar üzerinde kurulup oturarak kafirlerin dünyadaki kibir ve gururlarının ardından cehennemde yanarken uğradıkları alçak duruma bakacaklar. Müminlerle alay eden o kafirler bu cezalara çarptırıldıkları zaman dünyada sürekli yapmakta bulunmuş oldukları şeyin karşılığını buldu değil mi?